Mustafa Bey beni çeker misin?
Merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha karşınızdayız. Şu anda elmalığın e, köklerini söküm aşamasındayız. Motorumuz büyük olduğu için şu anda motorumuzla söküyoruz. En son kalan kökleri e, kepçeyle, çisibiyle sökeceğiz.
Çek abi.
Şimdilik ufakları söküyoruz. Biraz söktük. E, şimdi de işte motorun gücüne bakın.
İyi mi?
E, kolu falan eğdik. Ee, bazı kökler çok e, yaş e, olduğu için zor çıkıyor. Tek seferde <laughs> kuruymuş biraz. Tek seferde aldı bunu. İşte kolu eğdik. E, ve o şekilde devam ediyor. E,
Aynı şekilde gel hemen abi buradakilere.
hemen aha oradaki köke takılacakmış.
Abi ha şuna da bak, şimdi bunlardan geri gelelim. Hemen şuna.
Evet.
Çek abi.
Şu anda şu şuna takılacak. E, bunları böyle söküyoruz. Sonra buraya e, patlatma çekeceğiz kalan küçük kökler için. Sonra tekrar bir çizer çekeceğiz. Kobra çekip e, karıklarını alıp e, fidelerimizi hemen dikeceğiz. Şu anda fidelerimiz e, toprağa ektik. Bir on on beş gün içinde ekime hazır olacak galiba. E, o yüzden biz de bir an önce sebze yerini hazırlamaya çalışıyoruz. Fidelerle yeri aynı anda denk getirip nasipse sebzemizi ekeceğiz bu sene. Şimdi ikinci köke geçiyoruz.
Çek abi.
Deminki kök şey yapmıştı. Ondan önceki kökte video çekmediğimiz bir kökte çok uğraştık. Bir beş dakika falan uğraşmıştık galiba.
Çek.
Ee, şu anda zincirimizi takan Eyüp Bey, Eyüp Kambolat.
Az bir dakika. Çek.
Kök komple çıktı. Hızlı. Hızlı zorlayınca kökler kırılıyor. Takviyeyle zorlasana. Düz birine niye zorluyorsun?
Yok abi. Az geri gel abi. Lan kuru olduğu için kuru.
Hemen yanındaki ayve şeye gelin, armuda gelin bakayım. Armudu ne yapıyor?
Armutu oynatma be.
Aha aha şu ufak armudu. Büyük armudu. Bu armudu sökeceğine aklımız kanaat gelmediği için onu C C B'ye bıraktık arkadaşlar. Şu anda e, şu e, armuta şey yapacağız. Bu armut bile e, büyük bir ihtimalle zor sökülecek ama e, şu anda bir e,
Alamayız diye şey yapıyorum da.
bunu alabilecek misiniz? Bence zor yani.
Alışımız kuvvetli alırız. Sabahtan beri kök söküyor.
Traktörde Mustafa Koyuncu, zincirde Eyüp Kampolat, ben Deniz Rıza. Hiç sanmıyorum <laughs> bunu sökeceğini. Aha! Kökten kırış. Arkadaşlar <laughs> bu aşı aşı armutlar olduğu için dibi piç armutmuş.
Hadi.
Dibinden kökünden kırıldı.
Peki. Neyse.
Sıradaki
Abi geri gelsen abi ortadakini devamına mı takılıyor?
<laughs> evet arkadaşlar. Şu anda son hızıyla devam ediyor. Aslında kökte fazla yok.
Tamam. Tamam tamam.
Şu kolu kola bakın.
Ee, çek abi.
U şeklinde eğmişler resmen. Ben yoktum. Arkadaşlar hiç acımamışlar. Kol da küçükmüş. Bunu kol verince motora, motorun arka e, kaldırma kapasitesi beş ton yedi yüzdü yanlış hatırlamıyorsam. Olduğu yerde kaldırınca ağaçta gelmeyince demek ki en kolay yoldan şeyi e, eğdiler. Bu şekilde.
Abi.
Bugün büyük bir ihtimalle bitmese de yarına bir şey kalmaz.
Elmanın yanına doğru geri geliyor.
Çoğu e, kuru, işte bir zorlayacak bir beş altı tane armut kökü var.
Gel gel gel. Abi ne çekiyor? Soralım mı?
Şu ar, e, armut kökü, e, bunu yani diplerinin oyulup kepçeyle alınması gerekiyor arkadaşlar. Diğer yandan işte çoğu kurumuş zaten. Bu kenarı biraz su kaçtığı için bu kenarın elmaları yaş. Bura zorlanıyor, zorlanıyor işte motor. Diğer taraflarda sıkıntı yok. Diğer taraflar hatta bitti bile. Çoğunu ben e, ön tekerle bile yatırdım şunların. Yani kökleri bağlantısız. Kenarda ayva zaten, ayvaların köklerini e, şey yapma şansı yok. O yüzden ayvaları da kepçe gelecek. Kenar ayvalarla büyük köklere kepçe gelecek.
Bak.
Geri kalanına e, traktörle halledeceğiz. E, arkadaşlar kırmayın.
Bitti zaten.
Kırmayın, lazım olur.
Abi ikisine takıyor. Abi ona tek takarım herhalde abi.
Arkadaşlar
Az çek de abi.
o sıyıracak. Sıyırdı. Bu şekilde geçiyor günlerimiz. Buranın inşallah size sebzenin dikildiği anı, e, sebzelerin işte verdiği anı e, da atmayı nasip eder inşallah. İnşallah. E, neydi onun adı?
Abime vurayım mı?
on dönüm yer burası. on dönümün işte üç dönümün domates, üç dönümünü e, kızartmalı kabak, e, bir iki üç dönüm fasulye, işte geri kalan evde yemeye kendimiz için, eşe dosta için yani küçük azar azar şöyle yüzer metrekare, iki yüzer metrekare değişik e, ürünler, bamya olsun, işte başka değişik e, ürünler olsun. E, bir, bir dönüm civarı da çilek yapmayı düşünüyoruz. Çilek fidelerimizi daha diye önceki videolarda size şey yapmıştık, dikilişlerini falan. E, oradan e, diktiklerimizden çilek almayıp e, bıyıklardan e, fide yetiştirip e, burayı hazırladığımızda e, Oradaki bıyıklardan buraya fide yapıp e, buradaki bahçemizi yapacağız. E, neydi onun adı? İşte bir dönüme yakın çilek yapmayı düşünüyoruz. Bu sene acemiliğimizi atıp seneye sera yapıp e, bir dönüm iki dönüm sera e, yapmayı düşünüyoruz.
Ufaklarla uğraşmayın.
Çünkü fide e, çok değişik bir bitki.
Abi bir daha takmayayım mı?
Sürekli e, ürün verebildiği için kışın bile sıcak olursa, güneş görürse yani hemen e, döl verip çiçek verip hemen e, şey yapıyormuş, e, ürün veriyormuş.
Taktıydım takayım fark etmez. Abi ikisine bir taksan alır herhalde.
Ben de yeni öğrendim ve e, ekmeye karar verdik.
Abi bir tane altın var altında gittim ben. Abi.
Şu elmaya gidiyoruz şu anda.
Benim yeri onu da bir yere kıracak. Onu da bir yere kıracak. Bunlar bari fazla.
Evet. Bu da yaş ve
Abi buradan yık o tarafa dön istiyor.
bu da yaş ve büyük bir ağaç.
Bak bak. Tam tarafa gelmiyor. Yok bu tarafa dönmezsek her, her tarafa bu tarafa.
Evet arkadaşlar, bu kök biraz zorlu. Bakalım ne yapacaklar.
Bunun kökleri elimde daha gibi sarılıyor.
Bunun kökü zor.
Yavaş yavaş çek abi.
İnşallah buradan traktörden bir arıza vermeden kurtulabiliriz.
Az bir dakika. Tam boşluğunu al.
Wow. Çok zor da olmadı. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Hadi abi.
Oo.
Tamam çöz kolunu çekeyim.
Öküzün yiğidi olsun da çekmezse çekmesin demiş atalarımız.
Kolu kaldırsın.
Arkadaş şimdi buraya bir yetmiş beygirlik motor olsa şu anda bunu kesinlikle sökemezdi.
Sen git istediğin yere.
Ee, bizim e, yüz elli dönüm arazimiz var, yüz seksen dönüm kadar. Sadece çift sürmek için aldık. İşte ağır işlere kullanıyoruz. Geri kalan ufak ilaç işini, şey işini e, küçük motorlarımız var. Biri karşıdaki Başak, biri de e, Massey Ferguson'un iki yüz yetmiş beşli bin dokuz yüz yetmiş sekiz model. Küçük işlerimizi onunla yapıyoruz. Önüne, bunun önüne iki tane küçük traktör var. Bu sadece çit, e, ağır işler, e, belki kerme şeyimiz de var. yirmi tonluk kerme ramomuz var. Onun da başka zaman videosunu atarım size. E, onunla tarlalarımızı kermeliyoruz. Burada e, biyogaz tesisi var. Biyogaz tesisinde e, hayvanların gübresinin yirmi yirmi beş şey kırk kırk beş gün fermante olup e, temizlendikten sonra e, tarlalarımıza çekiyoruz. E, çok etkisi oluyor. E, yani direkt normal kerme gibi, yaş kerme gibi de tarlaya ot getirmiyor. Mahsulü e, kötü etmiyor. E, atabildiğiniz kadar atabiliyorsunuz. E, biz de e, tarlaya yirmi ton olacak şekilde, yani bir tanker olacak şekilde e, Ocak ayında bütün tarlalarımızı kermelemiştik. E, yüz seksen araba şey çektik. Tabi bazı yerlerde fazla da olmuş olabildi tarlanın puçasından kaynaklı.
Tarlalarımızı şey yaptık. E, gözle görülür verimi e, olacak inşallah. E, neydi onun adı? E, yakın zamanda reglaslarımıza ektik. Yani çok yıllık bir bitkiye atmıştık. Onun gözle görülür farkını gördük. Şu anda ayçiçek ve mısırlarımızda da inşallah aynı verimi görmeyi e, şey yapıyoruz. E, umuyoruz. Şu anda e, en yeşili kolay söktü. En kuruya zorlanıyor diyecektim ki ikinci e, vurdurmasında çıkartıp aldı.
Abi şurayı tam kırsana.
Başak yirmi bir on, yani iki bin yüz on yüz on beygir traktörümüz kökleri sökmeye devam ediyor.
Çek abi. Çek çek çek.
A- armuta gidiyorlar, evet. Küçük armutları sökebileceklerini düşünüyorlar. Deminkini vurunca e, kırmışlardı. En büyüğüne zaten göz kestiremiyoruz.
Hangi ne?
Şu armuta takılacak. Evet.
Çek abi. Az şimdi geliyor. Tamam tamam gerek yok gerek yok.
<laughs> Armut cırtmış. Küçükmüş. Evet. Eyüp Bey de güçten motoru özendi galiba. Kendi elleriyle kırmaya çalışıyor. Abi buraya gelin.
Abi şunu nasıl emir verir? Emir verme lan bize. Hayırdır?
Ben sizin ağanızım. Ben ne dersem o olur.
Abime takayım da onu ben hallederim. Tamam hadi.
<laughs>
Ben bunu hallettim onu sök gel. Ben hallederdim abi.
Evet arkadaşlar. Bir iki kök daha söküp videomuzu sonlandıracağız. Aralar açık olmadığı için de küçük köklere gidiyoruz. Böyle büyük köklerde de inşallah çekme fırsatımız olur.
Teşekkür abi.
Hava da dönüyor. Şu anda Nisan on dokuzdayız.
Sağlam.
Ee, yakın zamanda ayçiçeklerimizi ve şeylerimizi ekeceğiz.
Sağlam sağlam geliyor.
O şekil kıracaksınız, zinciri takın.
Bu sene Amasya Suluova Ovası'nda kuraklık var.
Abi kırarsınız diyor.
D S İ e, bil, su vermeyeceğine dair mesajlar atıyor, anonslar yapıyor.
Bak.
Ayçiçeği ekmemizi söylüyorlar. Ee, biz uyuyoruz, ayçiçeği ekeceğiz ama uyumayan çiftçiler var. Bakalım onlar nasıl bir sezon yaşayacaklar. Ee, onların da videosunu zamanı geldiğinde çekebiliriz. Biz bu sene ilk defa ayçiçeği tarım yapacağız. Ee, sekiz on senedir mısır tarımı yapıyoruz.
Gel abi.
Ayçiçeği nasıl e, bir ürün, yani daha doğrusu kırlarda falan ekiliyor ama hiç ovada ekilmişini görmemiştim.
Abi.
E, suyun olduğundan dolayı kuş yedikten sonra su bulabiliyorsa sonra tekrar geliyormuş yağlı e, tohum olduğu için. Su bulamazsa ki kırlarda su olmadığı için e, fazla yemiyormuş. O yüzden e, şey yapıyorlar. Kırlarda çok ekiliyor. Yani e, bir maliyet olmadığı için dönüme iki yüz kilo da alsan e, buğdaydan karlı olduğunu söylüyorlar. Ama e, bakalım ovada biz ne yapacağız? E, biz dönüme on beş kilo tabanına gübre attık, yirmi yirmi. Yüzüne de on kilo üre olarak atacağız. Mısır'da bir torbada bana bir torba yüzüne atıyorduk. Bakalım bu sene on kilo on beş kiloluk gübrelerle nasıl bir ürün alacağız? Paramızı gübreye yatırmaktan ziyade yatırmadan nasıl bir ürün alacağız? Onu da sizlerle paylaşırız inşallah. Evet arkadaşlar, son kökümüzü çekelim ve videomuzu sonlandıralım inşallah. Videoların devamı için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, son, son köke de gittiniz, kuruyu mu takıyorsunuz? Evet arkadaşlar. Benim sekiz on senelik arkadaşım Eyüp. O da benim doğdum doğalı abim. İkisi bugün ooo son kök son kök kuru demiştim ama güzel bir sökülüşle şey yaptı.
Allah'tan kuru.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.